Abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali el- Şuarâ Suresi yüz yetmiş beş ile yüz doksan beş ayet. Bölüm dokuz. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi altı El-Şuarâ yüz yetmiş altı. Eyke halkı da peygamberleri yalancılıkla suçladı. yüz yetmiş yedi. Şuayb onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? yüz yetmiş sekiz. Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. yüz yetmiş dokuz. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. yüz seksen. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. yüz seksen bir. Ölçüyü tastamam yapın, insanların hakkını eksik verenlerden olmayın. yüz seksen iki. Doğru terazi ile tartın. yüz seksen üç. İnsanların hakkı olan şeyleri kısmayın. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. yüz seksen dört. Sizi ve önceki nesilleri yaratan Allah'tan kork. İyice büyülenmiş birisin. yüz seksen altı. Sen de ancak bizim gibi bir beşersin. Bil ki biz seni ancak yalancılardan biri sayıyoruz. yüz seksen yedi. Şayet doğru sözlülerden isen, üstümüze gökten azap yağdır. yüz seksen sekiz. Şuayb, Rabbim yaptıklarınızı en iyi bilendir, dedi. yüz seksen dokuz. Velhasıl onu yalancı saydılar da, kendilerini o gölge gününün azabı yakalayıverdi. Gerçekten o, muazzam bir günün azabı idi. yüz doksan. Doğrusu bunda büyük bir ders vardır, ama çokları iman etmezler. yüz doksan bir. Şüphesiz Rabbin, işte O, mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. yüz doksan iki. Muhakkak ki O, Kur'an, alemlerin Rabbinin indirmesidir. yüz doksan üç. Resulüm, onu Ruhul Emin, Cebrail, indirdi. yüz doksan dört. Senin kalbine, uyarıcılardan olman için. yüz doksan beş. Apaçık Arapça bir dille. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.